Merhaba arkadaşım, Bir Kolayı Var'a hoş geldin. Yine yeniden beraberiz. Tanzimat döneminin, yani ikinci döneminin anlatımıyla karşınızda olacağız. Dönemden bahsedeceğiz, şairlerden bahsedeceğiz, aradaki tartışmalardan bahsedeceğiz. Şiiri götüreceğiz, bitireceğiz. Hazırsan Tanzimat'ı bitirmeye, yani şiirini daha doğrusu bitirmeye hazırsan başlıyoruz. Tabii ki hazırsın. Burada sanat sanat için görüşü var. Bu neden? Şöyle, bir de sanat toplumda hatırla, tamam mı? Ne oluyordu fakat burada? Biliyorsun buradakiler toplumsal araç olarak eserlerine kullandıkları için edebiyatı dönemin yönetimiyle ters düşüyorlar. Doğal olarak yönetim bunlara biraz ceza uygulayınca bunlar geri duruyorlar. Tamam mı? Özellikle meşrutiyete kadar bir sessizlik hakim oluyor. Onun öncesinde de Tanzimat ikinci dönem şiiri var. Burada ne var? Sanat bir kere sanat için. İki, romantizm şiirde devam ediyor. Aman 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 bak şiirde ha, roman falan demiyorum. Dikkat et ne olur. Aruz ölçüsüyle şiirler yazılmaya devam ediyor. Fakat farklı kalıplar kullanacaklar. Bunu az önceki, yani bir önceki videoda, az önceki ne ya? Bir önceki videoda anlatmıştım. Ne yapıyorlardı? Bir şiirde normalde bir aruz ölçüsü kullanılırdı. Bunlar ne yapıyor? Bir şiirde birden fazla aruz ölçüsü kullanıyorlar. Bir de unutma, bu dönem divan edebiyatını neredeyse yıkıyor. Tamam mı? Yani modern Türk şiirinin kurucusu sayılan dönem bu aslında. Ağır ve sanatlı bir dili var. Bu noktada eleştiriliyorlar. Arapça, Farsça sözcük ve tamlamalara yer veriyorlar. Ve yeniliğin habercisi bir dönemden bahsediyoruz. Tamam mı? Anlamı tek dizede tamamlamıyorlar. Serbest müstezat nazım şekilleri kullanılıyor. Bak Servet Fünun'da kullanılmıyor ha. Burada kullanılıyor ilk. Dikkat et. Hatta aruzun birden çok kalıbı kullanılıyor demiştim. Ve tasvire önem veriliyor. Bu da önemli. Tasvir dediğim yani betimlemeler şiirde önemli bir yer geliyor. Bir de şu çok önemli. Anlam tek dizede bitmiyor. Bak bu anjambman dediğim şey, tamam mı? Anjambman dediğim şey Servet-i Fünun'da ortaya çıkan bir şey değildir. Aman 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 Servet-i Fünun'da ortaya çıkmıştır derse bir öğretmen dikkat et. Hani orada bırak videoyu veya dersi. Hocam de hani ikinci dönemde var mıydı yok muydu? Buna da dikkat et lütfen. Tamam. Patlatır yani ÖSYM soruyu. Peki Recaizade Mahmut Ekrem üstad olarak biliniyor. Neden? Neden biliyor musun? Bakın o dönemde iki tane okul var temel. Biri GS Lisesi, o zaman Mektebi Sultani. İkincisi de Mektebi Mülkiye, MM. Tamam. Şimdi bu ikisinde de edebiyat öğretmeni zaten. Buradaki ders notları Talim-i Edebiyat, ha burada bak eserin. Talim-i Edebiyat adında toplanıyor. Toplandıktan sonra üstad olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Şiirle ilgili görüşleri var. Bak bu adam fikir adamı, tamam mı? Yani bu adam böyle bir edebiyatçı falan olarak değerlendirme lütfen. Fikir adamı olarak değerlendir. Ha, tabii fikir yönüyle edebiyata katkı sağladığını değerlendir. Edebiyatçı olarak değerlendirme derken söylemek istediğim şey bu. Yani iyi bir şair, iyi bir hikayeci, iyi bir romancı değil. Hani tamam. Güzel olan her şey şiirin konusu olabilir diyor ve bununla hareket ediyor. Buradan da soru gelir. Bilgin olsun. İlk realist araba sevdasını yazmış. Gerçi bunda romantik çizgiler var ama bil sorar. Servet Fünun edebiyatının oluşumuna öncülük etmiştir. Bunu da sorar. Bak Servet Fünun'da yazmıştır. Servet Fünun'da her türlü müdahale etmiştir. Fakat bunu Servet Fünun'da almıyorlar. Bilgin <laughs> olsun. Ya burada Servet Fünun'la ilgili her şey yapmış ama Servet Fünun'cu kabul edilmiyor. Çünkü Tanzimat 2'de yazmış. Hani bunu da alıp oraya götürürsek elde bir şey kalmayacak diyor herhalde edebiyat tarihçilerimiz. Neyse kalsın. Bak Servet Fünun'da yazmış ha, bilgin olsun. Tamam. Servet Fünun'da her şeye müdahil olmuş, bilgin olsun. Tamam. Muallim Naci ile eski yeni tartışmasına girmiş. Bu konuyu da biraz inceleyelim. Bak arkadaşım, yani Muallim Naci gelip Recoş'a salça olmuyor. Tamam mı? Recoş gelip Muallim Naci'ye salça oluyor. Niye? Muallim Naci Ahmet Mithat Efendi'nin damadı. Çok karakterli bir adam olduğu söylenir. Ondan işte kızıyla evlendirmiş falan. Gazetede bir edebiyat köşesi var, bir sayfa var. O sayfada işte şairler şiirlerini falan gönderiyorlar. Divan geleneğindeki şiirlerini. Muallim Naci de onları eleştiriyor falan. Derken bu gazete etrafında insanlar toplanıyor. Toplanınca ne oluyor? Toplanınca şu oluyor kıymetli arkadaşlarım. Herkes bir tedirgin oluyor. Ulan divan edebiyatı tekrar yüceliyorum falan diye. Sonra işte göz için kulak için kafiye tartışmaları ortaya çıkmaya başlıyor. Derken Recaizade Mahmut Ekrem Zemzeme adlı eserinde buna bir bas yolluyor. Bu ilk başta sessiz kalıyor Muallim Naci. Bir daha yolluyor. Muallim Naci bina sessiz. Bir daha yolluyor. Muallim Naci bir açıyor ağzını. Bak net söylüyorum. İstanbul hükümeti bu olaya dahil olup, bak bu olay o kadar büyümüş ki bu olaya dahil olup bu olayı durduruyor. Bak o kadar büyüyor mevzu. Tamam mı? Hatta Muallim Naci'nin cevap vermesini ilk başta bir belgeyle yasaklıyorlar. Tamam. Sonra da tekrar araya giriyorlar arkadaşlar. Öyle büyük bir tartışma oluyor yani. Düşün edebiyat camiası açısından. Eski yeni tartışması oluyor. Kim kazandı dersen şu anda edebiyatımızın yeni batılılaşma çevresine gelişini gördüğümüz zaman ne göreceğiz? Recoş taraftarların kazandığını göreceğiz. Sanat sanat içindir anlayışıyla yazar. Kafiye kulak içindir der. Zaten Muallim Naci ile öyle takışmıştı. Şöyle tut aklında bak, Recoş. Coş, neyle coşuyor? Kulakla coşuyor. Öyle düşün. Kulak için oradan yakalayabilirsin. Burada anlattım. Musavver Malumat'ın sahibi Mehmet Tahir ile Recaizade arasında bir kafiye tartışması çıkıyor. Buraya tabii dahil olan Muallim Naci olacak. Bir de gitmiş <laughs> Mehmet Tahir ne yapmış biliyor musun? Şems adlı hikayesini Recaizade'nin sanki çok iyi bir eser. İzin almadan bir de yayınlamış. Hadi bu da başka bir hikaye <laughs> yani ortaya çıkartmış. Tartışmalar artmış. Peki eserleri neler? Afife Angelik, Çok Bilen Çok Yanılır, Vuslat gibi eserleri var. Bunlar da zaten oradan buradan biraz toparlama gibi şeyler. Tamam. İşte biri şeyden etkilenmiş, Namık Kemal'den, öteki gitmiş Fransız'dan, Chateaubriand'dan falan etkilenmiş. Böyle şeyler. Zemzeme ve Name-i Seher şiirleri. Yani burada ön sözünde Muallim Naci'ye sallıyordu. Tefekkür diye eseri de var. Araba Sevdası ilk realist roman. Muhsin Bey hikaye arkadaşlar. Roman olarak da değerlendirilen hikaye, uzun hikaye de diyorlar. Bir de Şemsa'yı söylemiştim zaten. Bunlar da hikayeleri. Talim edebiyatı söyledim. Takdir Elhan'da incelemesi. Recoş'la ilgili bunları bilmen önemli. Unutma, Servet Fünun Edebiyatı'nın öncülük etmiş. Servet Fünun Edebiyatı sanatçısı değildir. Tamam. ABDULHAK HAMİT TARHAN. Arkadaşım divanı yıkan adam.
Bu adam divan edebiyatını yıkan adam. Ben demiyorum, bilim bunu söylüyor. Tamam. Bu adam büyük şair arkadaşım. İkinci yenicilerin hepsi toplumcu yani ikinci Tanzimat ikinci dönemdekilerin hepsini topla. Birdekileri de üstüne kat. Bir Abdülhamit eder mi? Etmez. Tamam. Abdülhamit bireysel şairlerdendir. Divan edebiyatını yıkan şairdir. Modern Türk şiirinin kurucusu kabul edilir. Tezatlar şairi olarak kabul edilir. Şair-i Azam kabul edilir. İlk pastoral şiiri yazmıştır. Bu kabul edilir. Tamam mı? Bu adam uygulayan adamdır. Bak, yapan adamdır. Tamam mı? Yapan adam, uygulayan adam. Yani her şeyle bitirir. ÖSYM'nin seçeneklerin birinde vardı bu. Bir dikkat et. Güzel bir soruydu bu da. Tamam, tiyatrolar oynanmaya uygun değil. Çünkü şiir şeklinde falan da yazıyor çoğunu. Bilgin olsun. Yani manzum şeklinde, şiir şeklinde yazıyor. Romantizm etkisine ve matematik konulara, ölüm konularına değiniyor. Çok şahsına münhasır bir adamdır. Fransa elçiliğinde görev almış. Sonra bir nedenle yazdığı bir tiyatrodan dolayı görevinden alınmış. Sonra farklı görevlere vermek istemişler. Bu kabul etmemiş falan. İşte eşi rahatsızlanınca Fatma Hanım ondan dolayı işte biraz içine kapanmış, maddi anlamda zorluklar yaşamış bir adam. İşte ondan sonra Bombay'a gönderiliyor. Yani Hindistan civarına. Hindistan'da gördükleri eserlerine yansıyor. O anlamda da şiirde geniş bir perspektif oluşturuyor. Aruzu kullanmış ama birkaç tane de heceyle denemiş. Yani hiç heceyle yazmamıştır derlerse soru patlar, bilgin olsun. Tezat şairi demiştim, unutma. Şiirleri gibi dağınık tiyatroları da var. Tamam, ama fikri anlamda mükemmel eserler yazmış. Okunmak için değil eserleri, hani oynanmak için değil oyunları, okunmak içindir. Tarih, mitoloji, ölüm konularını çok işliyor. Çünkü hayatında ölüm çok önemli bir yer edinmiş. En sevdiği eşini, öyle diyor kendisi, kaybetmiş. Hatta bunun üzerine Makber diye bir şiiri var. Bundan bile soru gelebilir. Bunu da lütfen değerlendir, unutma. Tamam. Uzak ülkeler, mitoloji falan eserlerine girer. Aruz ölçüsünde kaleme aldığı Sardanapal, Tezer, Tayflar Geçti, Eşber, şunları sordular. Bilgin olsun. Duraksız Heceli, Nesteren, Liberte var. Mensur olarak yazdığı Macera Aşk, Sabrı Sebat, İçli Kız eserleri var. Yine Nazım Nesir Karışık, Duhteri Hindu, Tarık, İbni Musa, Zeynep, Pinten, Yadigarı, Harp gibi eserleri var. Sahra, Pastoral, Belde, bunlar odur. Makber dedim ya, eşimin ölüm üzerine, Ölü, Hacle, Validem, Garam gibi eserleri var kıymetli arkadaşım. Tiyatrolarına demiştik. Macera Aşk, Sabrı Sebat, İçli Kız, Duhteri Hindu, Nesteren, buradaki eserler işte biliyorsun. Peki al sana bak 12'de 2012'nin klon sorusu. Abdülhamit Tarhan edebiyatımızdaki yerini ve kişiliğini değerlendirirken aşağıdaki bilgilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Batılaşma konusunda fikirden ziyade örneklendirme, yani yapan adam demiştik. Evet. Klasik bir edebiyat kültürüyle yetişmiş. Doğru, divan mivan etkisi var. Halk yapıtını tiyatro türünde, ilk yapıtlarını tiyatro türünde vermiştir. Tamam.
Batı şiirine özgü pastoral şiir örneklerini sahrada vermiş. Doğru. Hayal gücünün enginliği, duygularının zenginliğiyle lirik şairler arasında yer alır. Doğru. Afife Angelik şiirleri divan şiirinden etkilendi. Arkadaşım Afife Angelik 1 bunun değil. 2 şiir değil. Bilgin olsun. Geldik mi Muallim Naci. Zaten değinmiştik Muallim Naci'ye şeyde Recaizade Mahmut Ekrem'de. Buna Muallim Naci. Tamam, Mesut Harabati ismiyle ilk başta eski şiirlerini yazıyor. Sonra işte Muallim. Muallim bu arada öğretmen demek. Galatasaray Lisesi'nde Mektebi Sultani'de öğretmen olduğunu unutma. Tamam mı? O yüzden Muallim Naci diyorlar. Esas adı da Ömer bu arada. Hatta bu Ömer'in çocukluğu diye anısı var. Onu da unutma. Tamam. Tercümanı Hakikat Edebi sayfası Divan Şiir Meclisi'ne girmiş. Recaizade buna karşılık Zemzeme 3'ü yayınlamış. Tamam, hani demiştim ya Zemzeme tartışması var diye. Burada çok önemli bir tartışma oluyordu. Bu tartışmayı unutma. Bak, birinci dönemdeki tartışma eski yeni tartışmasıdır. Kimle? Ziya Paşa ile Namık Kemal arasındaydı. İkinci dönemdeki tartışma ise tamam mı? Kimle? Muallim Naci ile Recaizade. Göz için kafiye, kulak için kafiye tartışmasıdır. Bunu da unutma. Bir de bak buna Osmanlı'da 2. Abdülhamit Tarihi Nüvis Ali Osman, yani Osmanlı'nın tarihçisi ünvanını vermiş. Neden? Çünkü Ertuğrul Gazi'nin hayatını manzum, yani şiirleştirerek destan haline getirmiş. Bu yönüyle önemli bir adam. Tamam. Bir başka yeniliği de diyalog şeklinde şiirler yazmış olması. Eski şiire çok hakimdir. Bilginiz olsun. Ya bu eski şiire hakimdirden kastım şu değil. Yani bu adam körü körüne divan edebiyatına bağlı olduğunu savunmuyor. Tamam mı? Bu adamın söylediği şey şu. Diyor ki batıdan aldığımız fikirler önemlidir. Batı şiiri önemlidir. Fakat diyor biz batıdan aldığımız şeyleri divan şiiri, yani bundan 600 yıllık 1000 yıllık geçmişi olan edebiyatımızla şiirimizle birleştirelim. Kendi şiir dilimizi oluşturalım diyor. Fakat ne kadar etkili oluyor o da tartışılır. Hatta o kadar ki hani ne demiştim, Ahmet Mithat'ın davadı. Ahmet Mithat Efendi ile bile tartışmış, bilgin olsun. Tamam. Lügat-i Naci yazıyor. İlk sözlük çalışmalarından biri bunun. F harfine kadar yapmış. Fakat ölümünden sonra işte İsmet adında bir kişi, yani öğrencisi sanırım öyleydi, öyle hatırlıyorum. O tamamlıyor bu eseri. Lügat-i Naci diye bir eseri var. Tamam. Şiirlerinde Tevfik Fikret, Mehmet Akif, Yahya Kemal, Faruk Nafiz gibi bir özellik var. Neydi bu özellik? Bu aruzu çok iyi kullanıyorlar arkadaşım. Bak bunu sorabilir ÖSYM, tamam mı? Bir Muallim Naci ilk kullanan budur. Türkçe'ye aruzu çok iyi uygulayan Muallim Naci 1, Tevfik Fikret 2, Mehmet Akif 3, Yahya Kemal 4, Faruk Nafiz Çamlıbel 5. Tamam. Hatta Tevfik Fikret'le Mehmet Akif'i bir araya getirebileceğin tek ortak özellik budur diyebilirim. Tamam. Ateşparesi'nde Victor Hugo, işte Marat Paneli, Musset ve Fransız şairlerden işte çeviriler var. Bilgin olsun. Eserleri Ateşpare, Şerare, Firuzan, Sümbüle, Yadigarı Naci. Eleştirisi Demdem, hani demiştik ya tartışma vardı burada.
Ömer'in çocukluğu tiyatrosu da heder. Peki soruya bak. 2014 sorusunun klonu. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi divan edebiyatına karşı eleştirel bir tavır sergilediği söylenemez? Hangisinin? Tamam. Şinasi divanı eleştirir. Recaizade zaten eleştirir. Ziya Paşa yine ufaktan da eleştirir. Namık Kemal eleştirmez. Muallim eleştirir pardon. MUALLİM NACİ eleştirmez. Şimdi Ziya Paşa eleştirdi eleştirmedi konusunda şunu yapabiliriz. Hatırla, ikiliklerin adamı diyoruz buna. İki, yani yenilikle eskilik arasında kaldığı için bir dönem eleştirmiştir. Burada çeldirici C seçeneğidir. Tamam, bunu da unutmayalım lütfen. Gelelim NABIZADE Nazım'a. Bu adam aslında şiirle ilgili çok sorusu gelmez ama genelde hani roman ve hikayeyle öne çıkar. Daha çok hikayeyle öne çıkar ama bilgin olsun, şiirleri de var. Vezinli kafiyeli şiirler yazmış. Hatta şiirin yani herkes şiir yazamaz falan gibi bir durumu var. Yani yüksek okul hani böyle eğitimli birileri şiir yazabilir diye bir fikri var. Hani bunu sorabilir belki. Bir de şu önemli. Aslında bunun için aldım bunu. Resim altı şiir faaliyetlerinin ilk örneklerini kim veriyormuş? NABIZADE NAZIM. Arkadaşım bak, ilk defa Servet-i Fünun değil. Tamam mı? Genelde resim altı şiir faaliyetleri deyince akla kim gelir? Tevfik Fikret gelir ama NABIZADE Nazım'ın bunu ilklerinden olduğunu bilmende fayda var. Şiirleri Hatıra-i Şebap, Heves Ettim, Yine Heves Ettim diye eserleri var. Hikaye, Yadigarım, Zavallı Kız, Bir Hatıra, Karabibik, bunu bilsen yetecek zaten. Bir de romanı Zehra var. Bu da ilk psikolojik deneme arkadaşım. Yani roman anlamında, hatta uzun hikayede diyorlar. Roman anlamında ilk psikolojik deneme olarak değerlendirebilirsin. Peki. Gelelim şu soruya. Bununla da bitirelim arkadaşım. Türk Edebiyatı'nda tarz yazılmış sahnelenen tiyatrodur. Sahnelenen, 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 sahne, Vatan Yahu Silistre. Dolduralım. Vatan Yahu Silistre Türk Edebiyatı'nda batılı tarzda yazılmış sahnelenen ilk tiyatrodur. Yapıtın okunduğu yıllarda Türkiye'de henüz Türkçe oyun oynanmamıştı. Yani oynandığı yıllarda henüz oyun oynanmamıştı. Okundu dedi, oynandı. Burada E seçeneği diyoruz. Peki. Namık Kemal tiyatroda eğlence ile sosyal fayda birleşip tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak değerlendirmiştir demiştik zaten. Bu da önemli bir şey. Bakın bunu nasıl devam ettirmişim merak ediyorum. Onun tiyatro hakkında düşüncelerinin bazı makaleleri ile Cezmi eserinden görmek mümkündür. Hayır, bu Celal Mukaddimesi'nden görmek mümkün. Cezmi'den değil. Tamam. Tanzimat 2'yi de bitirdik. Hadi bakalım, hızımız hayırlı olsun. Bu hızla gidersek zaten sınavdan önce bütün konuları bitirmiş olacağız. Kendine iyi bak lütfen. Görüşmek üzere.